Merhaba, ben Betül Yurtseven. Yasemin Abayhan'la birlikte yine karşınızdayız. Bugün iki kadın oturup, hem de affedersin bekar iki kadın oturup erkek fıtratı konuşmaya karar verdik. Ben yine bu konuda kim ne diyor diye bir taramaya çalıştım. Google'a erkek fıtratı yazdım. Hep kadın fıtratı ile ilgili sonuç çıktı yine. Birkaç tane gayet baskın karakterli kadının erkeğe itaat edilmesi gerektiği temasıyla yazdığı yazı çıktı konuyla ilgili. Siyasetçilerin beyanları falan da çıktı tabii. Tabii fıtrat kelimesi daha çok dini bir jargon olduğu için sonuçlar da bu konsepte çıkıyor herhalde. Kadınla erkek arasındaki farklar vurgulanırken erkeğin doğasının daha korumacı, daha öncü ve bunlara bağlı olarak daha saldırgan olduğu öne sürülüyor. Erkek Beyni kitabının yazarı Louann Brizendine'a göre beyinlerimiz unisex değil. Kadın fıtratı ile ilgili programımızda sen de söylemiştin.
Hı hı.
Brizendine erkek beyninde fiziksel etkinlik ve saldırganlığa ayrılmış bölümlerin daha geniş olduğunu söylüyor. Kendisi bir nöropsikiyatri profesörü. Suç istatistiklerine baktığımızda erkek suçluların herhalde tüm zamanlarda hep ezici çoğunluğu oluşturduğunu görüyoruz. 2019 yılı istatistiklerine göre cezaevindeki suçluların %96'sı erkek. Erkeklere özel olduğunu söyleyebileceğimiz suç kategorileri var. Bunlar kadınlara yönelik işlenen suçlar genelde.
Hı hı.
Kadın cinayetleri, ırza geçme, istismar gibi.
Hı hı.
Öte yandan erkeklikle özdeşleşmiş bu saldırganlığın bir yandan da teşvik edilmeye devam ettiğini görüyoruz. Hem geleneksel mitler, hem hemen her kültürdeki normlar, hem günümüzde medya tarafından. Bu da erkek saldırganlığının toplumsal inşada önemli bir yere sahip olmasının devamını sağlıyor. Peki bu biyolojik bir sonuç mudur gerçekten?
Hı hı.
Erkekler saldırgan mıdır?
Erkekler saldırgandır ama işte burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Erkekler kadınlara göre daha fazla saldırgan mıdır? Evet, bazı durumlarda kadınlara göre daha fazla saldırgandır. Her zaman mı mutlaka erkeklerin daha saldırgan olması gerekir? İşte tartışmamız gereken kısmı orası olabilir ama erkekler saldırgandır. Bu cümlede bilimsel olarak yanlış olan hiçbir şey yok. Hatta sosyal psikoloji kuramlarının bir kısmı, evrimsel sosyal psikoloji kuramlarının bir kısmı da erkeklerin neden daha fazla saldırgan olduğunu açıklamaya çalışır. Sen çok güzel açıkladın. Burada temel olarak söyleyebileceğimiz iki ana başlık var. Birincisi, biyolojik kökenlerine bağlı olarak da hormonal olarak da erkekler daha saldırgan olabilecekleri bazı hormonlara sahip olurlar. Erkekler testosteron salgılarlar ve yapılan araştırmalar testosteronun sadece cinsellikle bağlantılı olmadığını, saldırganlıkla da bağlantılı olduğunu gösterir. Aynı zamanda kıskançlıkla da bağlantılı olduğunu gösterir. Cinsel seçilim kuramı da bunu söyler. Üretkenlikteki başarısını devam ettirebilmek için erkeğin diğer erkekleri kendisinin bulunduğu alandan, kendi habitatından uzaklaştırması gerekir ve kendisi için en iyi olabilecek cinsel eşi seçebilmek için de bu saldırganlığı kullanır. Bu bir aslında Cinsel seçilimdeki bir stratejidir. Hayvanlar açısından da baktığımızda diğer hayvanlarda da bunun geçerli olduğunu biliyoruz. İşte evrimsel nöroandrojenik kuram da bunu söylüyor. Burada önemli olan bir androjenite varsa erkeklerin bu androjenitesinde erkekler hem kaynağı hem hiyerarşi hem de cinsel partneri bulmada nöral temelli olarak evrimsel bir bakış açısıyla, evrimsel bir geçmişe bağlı olarak bu saldırganlığı kullanırlar diye. Evet, bu erkek saldırganlığı var ama hikaye şurada bitiyor mu? İşte erkekler doğdukları andan itibaren daha saldırganlar, erkek çocuklar kız çocuklarına göre daha saldırganlar. En baştan gelmiş bir fark var ve bu farkı koruyarak mı devam ediyoruz? Bence sadece bu farkı koruyarak devam etmiyoruz. Aslında bugün de bu yüzden bunu konuşuyoruz. Diyelim ki bir erkek bebek var, bir kız bebek var. Doğduklarında aralarındaki fark farz-ı mahal 3 birimse sosyal rollerin yüklenmesiyle, medyanın, ailenin beklentileriyle bu 3 birimin büyüdüklerinde 30 birime geldiğini görüyoruz. Yani bu saldırganlığın artışında aslında sosyal rollerin, ailenin beklentilerin, toplumsal normların, işte anlatıların inanılmaz bir önemi var. Şöyle bir düşünelim, folklorik anlatıları düşün. Var olan bütün folklorik anlatılar, bütün kültürlerde, Türk kültüründe de, başka kültürlerde de işte güçlü, yapılı erkeklerin bir yerde daha fazla korunması gereken kadınları gelip kurtarmasına ilişkin. Yani prenses tek başına kurtulamayacak ama kuleden onu gelip kurtarması gereken bir beyaz atlı prens var. Ve bu her kültürde böyle. İşte erkekler fiziksel olarak daha güçlüler ve fiziksel olarak daha güçlü oldukları için de avcı toplayıcılıktan itibaren mutlaka kadınlara kol kanat germeleri gerekiyor. Bu varsayımın devam ettiği bir durum var. O yüzden de bu sosyal rollerde bu beklentinin hep karşılanmasının söz konusu olduğunu görüyoruz. İşte şimdi biz seninle 7-8 yaşındaki bir erkek çocuğuna hediye almaya gitsek ve saldırganca olmayan bir hediye bulmaya çalışsak, ki ben bazen <laughs> böyle hediyeler bulmaya çalışıyorum, bulamayız. Oradaki satıcıya sorsak biz 7 yaşındaki bir erkek çocuğuna hediye alıyoruz desek seni de beni de oradaki oyuncak silahlara götürecek. Silah almak istemiyorum dediğinde alabileceğimiz hediye çeşidi çok aza düşmüş olacak. Aynı şekilde 7-8 yaşındaki bir kız çocuğuna hediye almaya gitsek bize işte orada minik mutfakları gösterecek, minik ütüleri gösterecek. Kimse bize mikroskop göstermeyecek. Dolayısıyla bu aradaki farkın da bu toplumsal cinsiyet rollerinin ortaya konmasıyla beraber de daha fazla arttığını görüyoruz. Bunun da dışında temel olarak birazcık işte bugün hani bu konuyu konuşacağımız için düşünürken de bakmıştım. Nörolojik temelleri açısından aslında senin de söylediğin gibi kadın beyniyle erkek beyninin belirli bazı öğrenmelere bağlı olarak, bu baştan itibaren kesinlikle böyledir demiyorum. Beyin dediğimiz şey doğduğumuz andan itibaren belirli bir kapasitesine sahip ama hepimizin geçirdiği deneyimler ve öğrenmeler o beyni daha fazla genişletiyor. Nöronların daha fazla artmasını sağlıyor. Aksonla dendritler arasındaki bağları da daha fazla güçlendiriyor. O yüzden aslında çocukluktan itibaren hepimizin deneyimlerinin farklı olmasının ya da daha çok deneyime sahip olmamızın bir önemi var. Ama bu deneyimler erkeklerle kadınlarda daha farklı bir şey öğretiyor. Erkeklerde mesela şunu öğretiyor, biz onu biliyoruz. Erkeklerin saldırgan bazı senaryoları Okuduğu araştırmalarda saldırgan bazı görüntüleri izlediklerinde ve saldırgan olma ihtimalinin arttığı durumlarda kadınlarda da belirli bir saldırganlığın böyle prime edilmeye çalışıldığı, saldırganlığa kadınların hazırlandığı durumlarda erkeklerin duygu kontrolünü sağlamaya yönelik olarak limbik sistemin daha fazla uyarıldığını görüyoruz. Ama duygu kontrolünü sağlayamıyorlar. Kadınlar duygu kontrolünü sağlıyorlar. Ama erkeklerde duygu kontrolünün sağlanmasında daha fazla sıkıntının yaşandığını görüyoruz. Mesela anterior singulat korteks de daha fazla uyarılıyor. Sosyal bilgiyi işlemeyle ilgili biraz daha fazla sıkıntı yaşadıkları görülüyor. Şimdi sosyal bilgi işlemeyle ilgili bir sıkıntının yaşanması ne demek? Bir kişiyi provoke edecek olan bir davranış gerçekleştiğinde o davranışın nedeninin nasılının ne olduğunu ayırt etmekte daha çok güçlük çekmesi demek. Dolayısıyla bu bilgiyi işleyemediği için de saldırganlığına kendisine bir zemin oluşturması demek. Böyle bir problem var ama bu bir problem midir değil midir tabii ki tartışılabilir ama böyle bir fark var. Ama bu fark nereden geliyor dediğinizde ben öğrenmelerden kaynaklandığına eminim. Nörologlar da yaptıkları çalışmaları hiçbir zaman, yani erkek saldırganlığı ile ilgili her çalışma şöyle biter. Başlangıçta herkes bir cepheden bakar. İşte hani sosyal roller kuramlarını söyleyenler o taraftan bakar. Cinsel seçilim kuramlarını, evrimsel kuramları söyleyenler bir taraftan bakar. Biyolojik perspektiften bakanlar bir taraftan bakar ama bütün o makalelerin, kitaplarının sonunda şunu görürsünüz. İşte hani it's a two-way street diye biter hepsi. Burada iki yolda var. İkisinin de bir araya mutlaka gelmesi lazım. Mutlaka bir ortak etki var diye. Bu öğrenmelerin çok kritik olduğunu düşünüyorum ben. İşte Berkowitz bizim için çok önemli bir sosyal psikolog. Berkowitz bunların tamamen sosyal öğrenmeyle gerçekleştiğini ve sosyal rollerin öğrenmesinin sonucu olduğunu söylüyor. O kadar olmayabilir ama bu dünyadaki bütün anlatılar, medyanın daimi olarak bu meseleyi bu şekilde vermesi, çocukluktan itibaren bazı açılardan her iki grubun da birbirinden daha farklı yetiştirilmesinin bunu pompaladığını biliyoruz. Bunun pompalamama ihtimali yok. Mesela saldırgan bir kadın figürünü resmedelim zihnimizde. Sen de ben de şu anda bizi dinleyenler de zihninden saldırgan bir kadın figürünü geçirmeye çalıştıklarında büyük bir ihtimalle daha erkeksi bir kadını geçiriyor olacaklar. Çünkü bu öğrenmelerden biz de geçtik. Bu öğrenmelerden biz de geçtiğimiz için aslında bu tür kalıp yargıların daha sonrasında belirli bazı davranışlara ilişkin rasyonalizasyonu getirdiğini görüyoruz. Yani Türkiye'de işlenen cinayetlere baktığınızda, mesela kadın cinayetlerine de baktığınızda şiddeti sadece erkeğin gerçekleştirdiği bir şey olarak görmeyi ben doğru bulmuyorum. Kabul, ama kadın cinayetlerinde ayrı fonksiyonların olduğunu görüyorsunuz. Hep beraber diyelim ki bunun analizini yaptık. O cinayete maruz kalan, o cinayet sonucu yaşamını yitiren kadınlara baktığınızda aslında elinden geldiğince yardım istemeye çalışmış. Ailesinden yardım istemeye çalışmış. Kendi ailesiyle konuşmuş, arkadaşlarıyla konuşmuş. Bazen işte koruma talep etmiş. Hani hiçbiri bunu gerçekleştirmemiş değil. Bu bize ne türde bir okumayı getirir? Bu bize şunu getirir. Bu kadınlar başına neyin geleceğini biliyorlarmış. Çünkü büyük bir ihtimalle evde fiziksel istismarı daha öncesinde maruz kaldılar. Daha küçük boyutta, daha küçük ebatta olabilir. Bunda kaldıkları için de bunun gitgide artan bir süreç olduğunu biliyorlarmış. Bir, bunu gösterir bize. İkincisi, etraflarındaki insanlara bu fiziksel istismarı anlattıklarında onların bir kabulü, hatta bir noktada göz ardı etmeye getirdiklerini gösterir. Çünkü bu göz ardı etmeler olmasaydı bir yerde bunun dur denebilmesinin ihtimali vardı. Ben Bir tam şey hatırlamıyorum ama bir avukat arkadaşım anlatmıştı. İşte koruma kararı çıkarttırdıkları bir kadın mesela, uzaklaştırma kararı çıkartıyorlar pardon. Uzaklaştırma kararı var. Eşinin ona yaklaşmaması lazım. İşte belirli bir bilmem kaç kilometre. Ama eşi mahalledeki bakkala ayarlamış. Bakkalla da arkadaşlar. Kadın bakkala geldiğinde haber veriyor. O da bakkala geliyor. Ve burada şöyle bir açıklama yapabiliyor yarın bir gün gerektiğinde. İşte ben tesadüfen oradaydım diyebilir. Ama her bakkala geldiğinde hiçbir şey yapması gerekmiyor. Kendi varlığını orada gösteriyor ve kadını farklı bir şekilde aslında burada istismar etmiş oluyor. Ben buradayım diyor. Sen ne kadar karar çıkartırsan çıkart, elinden geleni yaparsan yap, devleti ne kadar arkana alırsan al, bak ben başka bir yolunu bulurum diye. Orada zaten o sosyal desteğin hiç kesilmediğini görüyoruz erkeklere. Bence en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Duygularını ifade etmeyi öğrenemiyorlar. Duygularının ne olduğunu anlamlamayı da öğrenemiyorlar, anlamlandırmayı da öğrenemiyorlar. Ve duyguları ifade edememek erkekler için çok normal. Yani çocukken öfkelendiğinde neden öfkelendiğini bir erkek çocuğun açıklamasını sağlamamız lazım. Sağlayamadığında, büyüdüğünde neden öfkelendiğini kesinlikle açıklaması gerekmiyor ama onun dışında sağa sola vurabilir. Bizim çocukta biraz haşarı olur onu yaptığında. Kız çocuğunda sağa sola vurduğunda ben adım kadar eminim ikinci gün psikologdalar. Hiç şaşmayacak bir şekilde. Bu ikisinin arasındaki meselede bu sosyal öğrenmenin çok kritik olduğunu görüyoruz. Çok üzücü bir şey ama kendi elimizle yapıyoruz aslında bu meseleyi bir noktada. Evet, biyolojik bir kökeni var. Hiç atlanmayacak bir biyolojik kökeni var. Orası çok kesin. İnsan hayatının devamı açısından da bu biyolojik kökenin bazı fonksiyonları var ki bugüne kadar bu davranışları da devam ettirdik. Orası da çok kesin. Ama kalan kısmı çok sosyal yapılandırılmış olgularla ilgili.
Peki erkekler duygularını kontrol etmekte, erkek beyni duygularını kontrol etmekte daha zorlanıyor dedin. Ben pandeminin başında İtalya'daydım Erasmus için. Karantina gevşemeye başlayınca kaldığım evin yanında böyle küçük bir park vardı. Oraya gidip oturuyordum. Kitap falan okuyordum. Çocuklar gelip oynuyorlardı tabii parkta. Bir yandan da onları gözlemleme fırsatım oluyordu. Kız çocuklarıyla erkek çocukları bir arada oynuyorlardı hep ve kavga etmeden oynuyorlardı. Yani en azından ben kavga ettiklerini görmedim hiç.
<laughs>
Yani tabii bir yabancının herhangi bir kültürle ilgili gözleme dayalı çok sağlıklı yargılara varabileceğini düşünmüyorum ben. Yani benim oradaki varlığım, yani yabancı olduğu bariz birinin varlığı bile çocukları daha düzgün davranmaya itiyor olabilir.
Tabii ki.
Ama yine de insanın ister istemez dikkatini çekiyor. Yani bir karşılaştırma yapmasına neden oluyor. Ben çocukken yaşadığım sitede erkek çocukları ne zaman oyunumuza alsak maksimum yarım saat sonra en az bir kız ağlayarak evine gidiyordu. İşte ya mızıkçılık yapıyorlardı, ya canımızı acıtıyorlardı fiziksel olarak ya da işte kötü şeyler söylüyorlardı falan. Ve benim yaşadığım yer Benim yaşadığım site kısmen sterilize sayılabilecek bir yerdi. Yani işte görece düzgün ailelerin yaşadığı bir yer ya da geleneksel normlara göre düzgün kabul edilen diyelim. Şu an yaşadığım evin de arkasında park var. Çocukların seslerini sürekli duyuyorum. Hatta şu anda da oynuyorlar. Belki geliyordur sesleri. Erkek çocukların seslerini duyuyorum ama sadece. İkide bir küfür ediyorlar. Kızlar da oynuyorlar parkta ama onların sesleri gelmiyor. Beraber oynadıklarını da görmedim. Erkeklerle kızların. Ya tabii tekrar söylüyorum, bunlar kişisel gözlemler olduğu için çok sağlıklı olduğunu iddia etmiyorum. Sadece kültürel normların çocukların yetişmesinde etkili olabileceği ile ilgili bir fikir veriyor bana.
Hı hı.
Ama şunu da görmedim ben mesela İtalya'da. Yani orada kaldığım dönemde böyle annesine tekme atan, kendini yere atıp yani istediği olsun diye tepinen çocuklar olmadığı gibi çocuğa bağırıp çağıran, hele de tokatlayan falan ebeveynler de hiç görmedim. Burada yetiştirilmeyle ilgili bir durum olduğu yönünde çok güçlü bir kanaatim var benim. Yani öyle midir hocam? Yani erkek çocuklarını biz mi böyle yetiştirip başımıza bela ediyoruz, yoksa erkek çocuklarının birbirini tepiklemeden duramaması doğalarının gereği mi?
Yani yetiştirme kısmında ciddi önemli bir nokta var. Mesela temel bakıcının, bu anne olmak durumunda değil, baba olabilir, anne olabilir, başka biri olabilir. Temel bakıcının duygularını ifade etmeyi çocuğa öğretebiliyor olması gerekiyor. Duyguları ifade etmeyi öğretemiyorsa veya evdeki kız çocukla erkek çocuğa, biri sadece erkek çocuk olduğu için daha farklı davranıyorsa, kız çocuğa daha farklı davranıyorsa, bu ilk konuştuğumuz ilk programımızda da bunu örnek olarak vermiştim. İşte birinin tırnak içinde erkekliğe adım atması olarak sayılan sünnet için düğün yapılıyor ama diğerinin tırnak içinde kadına adım atması olan adet kanaması olduğunda tokat atılıyor. Şimdi bu ikisinin arasında o ana kadar da zaten bir farkları var değil mi? Vücut açısından baktığımızda buluğa ererken de başka bir fark var. İşte kız çocuğunun göğsü çıkmaya başlıyor. Bundan zaten utanmaya başlıyor. Diğerinin boyu çok anlamsız bir şekilde uzuyor. Sesi çatallaşmaya başlıyor. Birbirleriyle daha az oyun oynamaya başlıyorlar. Çünkü hem buluğa eriyorlar hem de cinsiyetler arasındaki bu fark daha görünür olmaya başladıkça birbirleriyle daha az temas etmeye başlıyorlar. Şimdi o pozisyonda da sen onların arasında ortaya çıkan bu en temel farklardan bir tanesinde birini övüyorsun, birini yeriyorsun. Yani zaten baştan tabiri caizse hayata çok aynı yerden de başlamıyorlar. Bu şu demek değil. Yani ben çok tırnak içinde feminist kabul edilebilecek bir perspektifte biri değilim. Ama bir şeylere de baktığında bunu görebiliyorsun. Yani sınıfta mesela bu benim kendi öğrencilerimin içerisinde bile var ki çok dikkat eden çocuklar olmalarına rağmen. Yani kişiler arası çekicilikle ilgili bir şey söylerken